Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere özel dörtgenler konusundan kareyi anlatacağız arkadaşlar. Özel dörtgenler başlığı dörtgenlerimizin içerisinde işte kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk ve deltoidden oluşmaktadır arkadaşlar. Geçen dersimizde biz dikdörtgenden bahsetmiştik. Dikdörtgenin özellikleri ve sorularını çözmüştük arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ise kareyi ve özelliklerini, arkasında özel sorularını ya da soru kalıplarından bahsedip dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Karenin önce tanımını yapalım. Kare, bütün kenarları eşit olan bir paralel kenardır. Aslında şöyle diyelim, dikdörtgendir desek daha doğru bir tanım olacaktır arkadaşlar. Çünkü dikdörtgeni anlatırken dedik ki bütün açıları doksan derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Eğer bütün kenarları eşit olan dikdörtgene ise kare denir dedik. Şimdi karenin bir kenarına A diyelim arkadaşlar. Karenin bir kenarına A dediğimde özelliklerinden birincisi şu. Köşegen boyları birbirine eşittir. Aynen dikdörtgende olduğu gibi köşegen boyları birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Ve dikdörtgenden farkı da şu arkadaşlar. Dikdörtgenin köşegenleri asla dik kesişemezken karenin köşegenleri dik kesişir. Dikdörtgenin köşegenleri açıortay olamazken karenin köşegenleri açıortay olur. Yani kırk beşe kırk beştir. Şimdi arkadaşlar bir kenara A dediğimde köşegen onların uzunluğu kırk beşin karşısı A ise doksanın karşısı A kök ikidir. Yani, yani köşegen uzunluğu kenarın uzunluğunun, yani bir kenarın uzunluğunun kök iki katıdır. kırk beş kırk beş doksan üçgenden. Bir kenarına A dediğim zaman dikdörtgenin alan formülünden dolayı A çarpı B alandı ya. Ve o zaman burası A çarpı A olacak. O halde A kare karenin alanıdır. Ve alan A B C D, yani karenin alanı bir diğer yöntemi de dörtgenin alan formülünden dolayı köşegenleri çarpımı bölü iki diyebiliriz. Çünkü bir dörtgenin alanı bir bölü iki çarpı köşegenler çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs doksan bir olduğu için köşegenleri çarpıp ikiye bölmemiz yeterli olacaktır.
Şimdi sorulara geçelim arkadaşlar. Şimdi sorulara geçmeden önce, yani böyle soruya çözümüne geçmeden önce böyle şöyle bir uyarıdan, önemli bir uyarıdan bahsedeyim arkadaşlar size. Bir karenin en önemli elemanı köşegenidir. Bir karenin en önemli elemanı köşegenidir. Yani eğer soru içerisinde köşegenlerden bir tanesi varsa ikinci köşegeni çizmeyi hep aklımızda bulunduralım. İki, köşegen çizilmişse kırk beşleri, yani açıortay olduğu için kırk beşleri yazmamız bizim yararımıza olacaktır. Soru çözümünde çok fazla kullanabildiğimiz yöntemlerdir bunlar. Şimdi buraya bakalım. A B C'de bir kare. Birinci sorumuz. A B C'de bir kare. P noktası köşegen üzerinde bir nokta, yani P eleman A C. A P yedi birim, C P bir birim ve B P X birim olduğuna göre X kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar, hadi burası kırk beşleri falan, işte açıortaydır, kırk beşi burada, kırk beşi burada, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar bir karenin köşegen uzunluğunu biliyorsanız ikinci köşegeni hemen çiziyorsunuz arkadaşlar. Çünkü köşegeni en önemli elemandır dedik ve köşegen boyları birbirine eşittir. Köşegenleri dik kesişir ve köşegenleri birbirini ortalar. Tamamı sekiz birim. Yani bir köşegen sekiz ise dördü burada, dördü burada, yani bir orada olduğu için üç kalır. dördü burada, dördü burada olacaktır. Çünkü köşegenlerin boyları eşit ve birbirini ortalar dediğimiz için. Arkadaşlar burası doksan derece ise şu taralı buraya E noktası diyelim. E P B üçgeni bir dik üçgen. Bir kenarı üç, diğer kenarı dört ise Pisagor'dan üçün karesi artı dördün karesi eşittir x kare. üç, dört, beş özel, özel üçgeni olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Cevap beş. Yani B seçeneği işaretleyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz. A B C D bir kare. D E F doksan derece, D E dört birim, E F üç birim. Şimdi verilenlerin üzerine yazdığı için bir şey yapmıyoruz. Sadece şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu tarz sorularda, ya daha doğrusu başlığı ilk gördüğümüzde A B C'de kare ise karenin bütün kenarların eşit olduğunu işte şuraya eşitliği şöyle yazıp aklımızda onları tutmamız gerektiğini bilmemiz yeterlidir. Çünkü e, kendi özelliklerinin üzerine yazdığımızda sorunun çözümü daha kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar, dikdörtgeni anlatırken bir cümle kullandık. Dedik ki birden fazla diklik olan geometride birden fazla diklik olan soruların hemen hemen hepsi benzerlik.
Hatta biraz da ilerisi Öklit diyelim. Ya Öklit'tir ya da benzerliktir. Şimdi burada birden fazla diklik olduğunu yine aynı şekilde görüyoruz. Dikdörtgenle kare arasındaki en büyük fark şudur arkadaşlar. Dikdörtgenin, dikdörtgenin e, içerisinde birden fazla diklik olunca benzerlik oluyor. Ama karenin içerisinde hem benzerlik olur ama bir de kenarlarının eşitliğinden dolayı eşlik de ortaya çıkabilir. Dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de bu arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Birden fazla diklik varsa hemen dedik ki isimlendirme yaparak alfa, beta diye isim veriyoruz. Alfa, beta doksan. Bakın doksan var burada. Burada beta varsa şurası alfa. Dolayısıyla doksanı tamamlamak için beta olacaktır. Alfa, beta doksan, alfa, beta doksan. Şu üçgenle A E D üçgeni ile E B F üçgeni benzer. doksanın karşısında üç var, doksanın karşısında dört var. O halde benzerlik oranı üç bölü dört. Yani alfanın karşısına üç K dersem, burada alfanın karşısına dört K demek zorundayım. Beta'nın karşısına üç M dersem, alfanın buradaki beta'nın karşısına ise dört M demek zorundayım. Arkadaşlar karenin bir kenarı ne kadardır diye bir soru sormuş. Şimdi buraya bakarsanız arkadaşlar bakın şurası dört K artı üç M, şurası dört K. Yani karenin bir kenarını dört M dediysem buranın da dört M olması lazım. Yani dört K'nın aslında M'e eşit olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. dört K'nın M'e eşit olduğunu bulabiliriz. dört K yerine M yazdığımda bakın dört M kare, yani dört M'in karesi Pisagor'dan dört M'in karesi artı bakın M'in karesi M'in karesi eşittir dördün karesi. Şu A E D üçgeninde Pisagor yazdık arkadaşlar. on altı M kare burada var. Bir de burada var. on yedi M kare eşittir on altı ise M kare eşittir on altı bölü on yedi. O halde M eşittir karekök içerisine aldığımızda dört bölü kök on yedi bulunur. Biz bakın M'i bulduk. Bir kenarını sorduğu için bize dört M gerekiyor. Yani burayı dört ile çarptığımızda bir kenarının on altı bölü kök on yedi olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen değerlerden dolayı işlem yeteneğinize hitap eden bir soruydu arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. A B C'de bir kare, A C eşit B E ve D E B açısı x derece olduğuna göre x kaç derecedir diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar A C köşegeninin A C köşegeninin E B uzunluğuna eşit olduğunu vermiş. Bakın eşit olduğunu vermiş. Birbirinden alakası olmayan iki tane eşit böyle karalayınca bu iki zigzag şeklinde çizdiğimiz doğruların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar birbirinden alakası saçma sapan iki uzunluk, biri diğerinin iki katı veya birbirine eşit şeklinde ki sorularda mutlaka bir ek çizim yapmamız gerekiyor. Bir karenin en önemli elemanında, bakın karenin en önemli elemanının köşegen olduğunu söyledik. Çünkü karenin köşegen boyları birbirine eşittir. Yani A C köşegeni varsa bir B D köşegeni de ben çiziyorum. Ve burayı da karalayalım. Köşegen boyları birbirine eşittir dedik ve burayı karaladık. Bakın arkadaşlar, B D ile A C birbirine eşit. Dolayısıyla B E ile B D de birbirine eşit olduğu için bu bir ikizkenar üçgen çıktı. Bakın şurada bir ikiz kenar üçgen çıktı. Karenin köşegeni açıortay olduğu için buraya kırk beş yazıyoruz. İkizkenar bir üçgenimiz vardı. Tepe açısı kırk beş ise geriye yüz otuz beş kaldı. altmış yedi buçuğu burada. altmış yedi buçuğu burada. Yani x eşittir altmış yedi buçuk derece, yani cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Evet. A B C'de bir kare. C D E on beş derece, D E dört santimetre olduğuna göre A C uzunluğumuz, yani köşegen uzunluğumuz kaç birimdir demiş. Kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar yine dediğim gibi A B C'de kare dediği için soruya şöyle başlayalım. Bütün kenarları eşittir. Bakın arkadaşlar, şurası köşegense kırk beş derecedir. İki iç açının toplam bir dış açıdan şurası altmış derece, burası kırk beş derece olarak yazabiliyoruz. Arkadaşlar can alıcı noktamız şu. Bakın on beş derece olan geometri on beş derece çok önemli, çok özel bir açı değildir. otuz, altmış, kırk beş, yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli derece özeldir arkadaşlar. Ama on beş derece, yetmiş beş derece pek fazla işimize yarayan açılar değildir. Eğer on beş veya yetmiş beş varsa mutlaka orada otuz, altmış, doksan veya kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni vardır. Ona dikkat edelim. Şimdi ben on beşten dolayı bakın kırk beş, on beşe altmışı bulduk. kırk beşi bulduk. Bakın şurası yetmiş beş. altmış özel bir açı, kırk beş özel bir açı ama yetmiş beş pek işimize yarayan bir açı değil. Dolayısıyla bölebiliriz. Bakın altmışa karışamayız, kırk beşe karışamayız ama yetmiş beş özel bir açı olmadığı için bölebiliriz. Yani ikinci bir köşegen çizdiğimde köşegenler dik kesişir dedik. Hemen buraya kırk beşi yazdık. Bakın yetmiş beşi kırk beş artı otuz olduğunu görebiliyoruz. Ve ikisi de artık özel açılara dönüştü. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. altmışın karşısı iki kök üç. Köşegenler birbirini ortaladığı için burası iki kök üç.
O halde D B köşegenimiz dört kök üç. D B köşegeni dört kök üç ise karenin köşegen boyları birbirine eşittir arkadaşlar. O halde A C uzunluğumuz da yine aynı şekilde dört kök üç olacaktır arkadaşlar. Cevap A seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz. A B C D bir kare. Bir karenin bütün kenarlarının eşitliğini hemen yazıyoruz. Karenin bütün kenarlarının eşitliğini yazdık. B D on iki. Bakın yine köşegenle alakalı bir soru. Köşegen mi var? Değerini mi biliyoruz? Ne sorarsa sorsun. Önce bir ikinci köşegenimizi çizelim. Bakın altı yazıyorum, altı yazıyorum, altı yazıyorum, altı yazıyorum. Çünkü köşegen boyları eşittir. Köşegenler dik kesişir ve köşegenler birbirini ortalar. Arkadaşlar B E iki. Tamam, orada yazılmış. A E ne kadardır? X. Arkadaşlar ben sorudaki bildiğim özellikleri yazdığımda aslında cevabı ortaya çıkardık. altı, sekiz, on üçgeninden cevap B seçeneği, yani x eşittir on santimetre bulunur arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz yine A B C'de bir kare. A B C'de bir kare. Karenin bütün kenarları eşittir arkadaşlar. Bunları yazdık. D E dik E C, D E dik E C, B F dik E C ve D E üç santimetre, B F dört santimetre olduğuna göre x kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Bakın gençler, bu tarz sorular soru bankasında, daha doğrusu kare ile ilgili en fazla kullanılan soru kalıplarından bir tanesi. Birden fazla diklik olan, bu dikdörtgen içinde geçerli tabii ki. Birden fazla diklik olan sorularda kesinlikle benzerlik vardır demiştik. Hangi konuda olursa olsun birden fazla diklik varsa ya öklit ya benzerlik vardır. Dikten dik inerse öklit, farklı yerlerde diklikler varsa bu benzerliktir arkadaşlar. Ve kare olunca da karenin kenarlarında eşitlikler olduğu için bu soru birazcık da eşliğe doğru kayar arkadaşlar. Şimdi bakalım, birden fazla diklik olunca benzerlik vardır dedik. Yani hemen isimlendirmeye başlıyoruz. Alfa, beta, alfa, beta arkadaşlar. Şimdi ben alfa, beta doksanı, alfa, beta doksanı gördüğümde benzer olduklarını, çünkü üç tane açısı, üç iç açısı eşit olan üçgenler benzerdir. Bakın burada doksanın karşısı D C, doksanın karşısı B C. üç tane açısı eşit olunca benzer. Herhangi bir açının karşısı da buna ek olarak eşitse şimdi eş üçgenler olur arkadaşlar. Yani beta'nın karşısı üç ise burada da beta'nın karşısı üç olacaktır. Alfa'nın karşısı dört ise burada da alfa'nın karşısı dört olmak zorunda. Geriye bir kalır. O halde x'i sormuş arkadaşlar. X eşittir bir santimetre bulunur.
Evet arkadaşlar. Sorulara devam edelim. A B C'de bir kare, B F dik A E, C E dik A E, C E dik A E ve A B on üç, A P beş santimetre olduğuna göre C E X ne kadardır? Arkadaşlar önce bir beş, on iki, on üç yazalım. beş, on iki, on üç üçgenini şuraya yazdık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dedik ki birden fazla diklik olan sorular benzerlik sorusudur. Hani buraya alfa, buraya beta, şuraya alfa, şuraya beta dedik. E şu oldu. Buraya alfa kaldı. Şimdi bu üçgenin burası on üç olduğunu biliyoruz ama doksanın karşısı on üç, burada alfanın karşısı on üç. Yani rasyonel sayılarla uğraşmak istemiyoruz. Arkadaşlar hani burada bir alfamız var. Bakın şurada bir alfamız var. Keşke bir doksanımız daha olsaydı. Yani şuraya bir dik indirseydik. Buraya on üç yazıp buraya da beta yazabilirdik. Bunu yapmamızdaki amaç doksanın karşısıyla doksanın karşısının eşit olduğunu göstermek. Çünkü işimize o yarayacak. Yoksa burada da bir benzer üçgenimiz var ama şöylesine. Burada alfanın karşısı on üç, burada doksanın karşısı on üç. Benzerlik var, eşlik yok. Ama şunu yaptığımızda eşlik bulundu arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Beta'nın karşısı beş ise burada da beta'nın karşısı eş olduğu için beş olmak zorunda. Tamamı on iki ise geriye yedi kaldı. Arkadaşlar bunun bir dikdörtgen olduğunu çok rahat bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. O halde buraya x'in karşılıklı kenar, yani dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Cevap yedi birim olur arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa seçeneği. Evet. A B C'de bir kare. Noktaları doğrusal. Do, A C E doğrusal. A C eşit E C. A B dört santimetre, D E x santimetre. Yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar yine bakalım, bakın köşegene eşit bir uzunluktan bahsediyor. Köşegene eşit bir uzunluktan bahsediyor. Köşegene eşit bir uzunluktan bahsediyorsa bakalım ikinci köşegende eşit olduğu için bir çizmek istiyoruz. Şuraya bir çizim yapalım ve burayı doksan diye köşegenler dik kesişir ve köşegenler birbirini ortalar. Yani ben buraya A dediğimde, buraya A dediğimde buraya eşit dediği için iki A, şurası A, şurası A olduğunu görebiliriz. Arkadaşlar bakın A, üç A, A kök on. Yani x'in A kök on olduğunu bulduk. Peki bir kenar dört. Köşegen kök iki katı olduğu için iki A eşittir dört kök iki ise bir A iki kök iki.
Biz x eşittir a kök on olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bakın dolayısıyla a yerine iki kök iki çarpı kök on. Bakın bunu kök iki çarpı kök beş diye yazarsak cevap dört kök beş olur arkadaşlar. Cevap dört kök beş. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Yeni sorumuz. A B C'de kare. Yine iki tane orta eşitlik verilmiş. B, E, C, E ile E B. A F ile E F birbirine eşit ve D C on iki santimetre olduğuna göre taralı alan kaç santimetre karedir? Arkadaşlar önemli olan noktamız şu. Geometride orta nokta varsa orta taban çizilir. Yani ben burayı çizdiğimde buranın on iki olmasından kaynaklı hemen altı yazabilirsiniz. Çünkü Thales'te orta tabandan altı. E ben buranın tamamının on iki olduğunu biliyorum. Buranın altı ve buranın da altı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Tabanımız bir üçgenin tabanı altı ise, yüksekliği altı ise taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevap on sekiz birim kare. Ce- cevabımız D seçeneği, yani on sekiz bulundu. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dersimiz bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın.